Ne haber? Ha? Bana mı bakıyorsun? Söyle. Nasıl olmuş?
Orada ben vardım.
Her sabah seni görüyordum. Şimdi sen uyandığında güne benimle başla. Ha?
Ben neden buna bakayım?
Hmm.
Gerçeği karşımda.
Çok mu tatlısın sanki ha? Şuna bak.
Niye aradın?
Sadece bizimle ilgili düşünüyordum. Bu dört yıl boyunca ne kadar farklı insanlar olduğumuzu fark etmemişim. Bugün bunu Rumi sayesinde anlamış oldum.
Aradığınız numara şu anda başka biriyle görüşüyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Senden intikam almak için Rumi'ye kötü davranmıyor.
Yalanlar üstüne kurulu bir evlilik her şeyden acıdır. Hamza'dan hiçbir beklentim kalmadı.
Bana aşkından aklını kaybediyor. Aynaya baktığında bile beni gördüğüne eminim.
Ona bu kadar güveniyor musun?
Evet. O beni üzecek bir şey yapmaz.
Suskun Yüreğim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.